Aynı evde yaşayan iki kardeş, yıllarca biriken sözler, bastırılan öfke ve kimsenin ciddiye almadığı bir gerilim. Tokyo'da bir evde yaşananlar bunun sadece bir aile meselesi olmadığının en büyük kanıtıydı. Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar, ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Videomuza başlamadan önce bin like hedefime yardımcı olmak için bir like bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. Ben bugün sizlere Azumi Muto'dan bahsedeceğim. Azumi bin dokuz yüz seksen altı yılında Japonya'da dünyaya geldi. Tokyo'nun Shibuya bölgesine bağlı Hatagaya'da yaşayan, dışarıdan bakıldığında sıradan orta sınıf bir aileye mensup bir kızdı. Aile yapısı geleneksel Japon aile düzenine yakındı. Anne ve babası oldukça çalışkan, çocuklarının da kendi izlerinden gitmesini bekleyen insanlardı. Azumi'nin iki tane abisi vardı ama bizim bugün aslında ilgileneceğimiz kişi kendisinden bir yaş büyük olan abisi Yuki. İkili aynı evde büyümüş olmalarına rağmen tamamen farklı karakterlere sahiplerdi. Azumi çocukluğundan itibaren dışa dönük, eğlenceli, kendini göstermeyi seven birisiydi. İnsanlarla kolay iletişim kurabiliyordu. Bulunduğu ortamlarda enerjisiyle dikkat çekiyordu. Ailesinin söylediğine göre o ne istediğini bilen tarzda bir kızdı. Daha çocukluktan beri fotoğraf çekilmeyi, kendine özen göstermeyi çok severdi. Ergenlik dönemine geldiğinde ise bu ilgi daha net bir şeye evrildi. Azumi modellik ve eğlence dünyasına ilgi duymaya başladı. Genellikle pin-up tarzında fotoğraf çekimlerine katılıyordu. Bu Japonya'da bir alt kültür, niş bir şey ama hani ilgilenenleri de gerçekten çok ilgili. Kamera karşısında oldukça rahattı, kendine has bir tarzı vardı. Bu da onunla çalışılmasını kolay bir hale getiriyordu. Aynı zamanda sadece modellik değil, oyunculuğa da ilgi duyuyordu ve ileride kariyerini bu yönde şekillendirebilmeyi umuyordu. Aslında ailesinin beklentisi Azumi'den çok daha farklıydı. Çünkü aile bir diş hekimi kliniğine sahipti. Azumi'nin büyük babası ilk olarak diş hekimi olmuştu. Sonrasında kendi çocukları, sonrasında da Azumi ve kardeşlerinden beklenen şey diş hekimi olmaları ve aile mesleğini yürütmeleriydi. Hatta büyük abisi de diş hekimliği okuyordu. Ama Azumi ailesinin isteklerine saygı duysa da bunun kendi hayatı olduğunu ve kendi istediği şeyleri yapması gerektiğini söylüyordu. Bu durum aile içinde zaman zaman gerilime yol açıyordu açıkçası. Özellikle abisi Yuki bu durumdan çok rahatsızdı. Çünkü Azumi'nin aile işlerini devralmak, işte bu konuda kendini geliştirmek yerine başka bir alanda, eğlence sektöründe boy göstermeye çalışmasının aileye hakaret olduğunu düşünüyordu. Ama tek sebep aslında bu da değildi. Azumi okul hayatını genel olarak başarılı bir şekilde geçirmişti. Eğer isteseydi diş hekimliği okuyabilirdi ve diş hekimi olabilirdi. Ama Yuki için durum daha farklıydı. Yuki sınavlara üç kere girmişti, başarısız olmuştu ve dördüncüye hazırlanıyordu. Bu onun üzerinde gerçekten çok büyük bir baskı oluşturuyordu.
Kendisini yetersiz hissediyordu. Çünkü büyük abisi zaten diş hekimliği okuyordu. Küçük kardeşi ise bunu yapabilecek kapasitedeydi ama kendi istemediği için o yönde ilerlemiyordu. Kendisine dönüp baktığında sınavlarda başarısız olduğunu görünce ailesini hayal kırıklığına uğrattığını düşünüyordu. Azumi'nin kendi ayakları üzerinde durmak istemesi, farklı şeyler hedeflemesi, hayattan beklentisinin ailesiyle örtüşmemesi Yuki için oldukça tetikleyici şeylerdi. Bu durumdan hiç hoşlanmıyordu ve aralarında resmen bir husumet başlamıştı. Yani Yuki Azumi'ye sinir oluyordu. Onu şımarık, fazla açık sözlü ve sert birisi olarak buluyordu. Yuki bu konuları gerçekten çok kafasına takıyordu ve sadece Azumi de değil. Etrafına baktığı zaman beraber okumuş olduğu, liseyi beraber geçirmiş olduğu arkadaşları bir şekilde hayatlarına devam ediyorlardı. Bazıları çalışıyordu, bazıları ise üniversite okuyordu. Oysa evinde oturmuş hala sınava hazırlanıyordu ve daha öncesinde bu konuda çuvalladığını biliyordu. Ailesinin ondan beklentilerinin büyük olduğunun da farkındaydı. Bu yüzden gittikçe kafayı bozmaya başladı. Sürekli kendisini yetersiz ve aşağıda hissediyordu. Bu noktada özellikle belirtmek istiyorum. Evet, sınavlar bizim belirli yerlere gelmemizi sağlıyor olabilir ama kesinlikle dünyanın en önemli şeyi değiller. Yeteneğimiz olan alanları keşfederek onlara yönelebiliriz. Çünkü herkes doktor, avukat vesaire olmak zorunda değil. Ve emin olun, sevdiği işi yapan insanlar çok daha başarılılar. Yani illa bir statü olduğunu düşündüğümüz için ya da bazı baskılar sebebiyle kendimizi zorlamamalıyız ve sınavlar bizi tanımlamaz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Devam edecek olursak Azumi ve Yuki arasındaki gerilim de işte bu sebeplerle iyice artıyordu. Yuki onun şımarık olduğunu, kendisine karşı çok sert davrandığını düşünüyordu. Ona göre Azumi kendisini sürekli başarısızlıkla suçlayan türde bir insandı. Ama bu kısım tamamen Yuki'nin anlatımları. Yani buna dair başka birinden bir şey duymuş durumda değiliz. Hatta ileride bunun olmama ihtimalini yükseltecek bazı şeyler de anlatacağım size. Ama Yuki'nin söylediğine göre Azumi kendisini aşağılayan birisiydi. Yine de iki kardeşin arasında bilinen hiçbir fiziksel durum yaşanmamıştı. Yani birbirlerine vurmak, tokat atmak gibi şeyler yaşanmamıştı. Sadece sözlü olarak kalıyordu tartışmaları. otuz Aralık iki bin altıya geldiğimiz zaman Azumi ve Yuki aile evinde tektiler. Anne babaları ve diğer abisi tatil için evden uzaklaşmışlardı. Zaten araları çok da iyi olmayan Azumi ve Yuki anlayacağınız üzere o gün evde teklerdi. Ve daha sonrasında Yuki'nin anlattıklarına göre aralarında yine Yuki'nin başarısızlığı üzerine bir tartışma başladı. Azumi Yuki'nin kendi kararları olmamasını, kendi hedefleri olmamasını eleştirmişti. Sadece ailesinin istediğini yapmaya çalışan ama bunda da başarılı olmayan birisi olduğunu söylemişti. Ve Yuki bu söylemler karşısında gerçekten çok sinirlendi. Öfkesi kontrolden çıktı ve kendisine ait olan ahşap bir kılıcı aldı. Kendo Shinai olarak geçiyor bu kılıçlar.
Kesici değil ama sert vuruşlar yaparak gerçekten karşınızdaki kişinin canını acıtabilirsiniz. Ve bu kendo ile beraber Azumi'ye vurmaya başladı. Azumi her ne kadar yaralanmış olsa da, yani canı çok yanıyor olsa da Yuki'nin söylediğine göre kendisine hakaret etmeye devam ediyordu. Ve bu noktada Yuki artık onun hayatına son vermeye karar verdi. Çok sinirlenmişti. Bir havlu aldı ve bu havluyla Azumi'yi boğmaya çalıştı. Boynuna dolayıp sıkmaya çalıştı. Daha öncesinde bir yerde izlediğinde yüz seksen saniye nefessiz kalmanın bir insanın hayatını sonlandırabileceğini duymuştu. Bu yüzden havluyu sıkarken içinden yüz seksene kadar saydı. Ama süre dolduğunda Azumi hala hayattaydı. Bu yüzden Yuki farklı bir şey denemeye karar verdi. Artık gerçekten kavgadan bitkin bir hale gelmiş olan, neredeyse zar zor hareket edebilen Azumi'yi banyoya doğru sürükledi. Küveti suyla doldurdu ve Azumi'yi içerisine yatırdı, kafasını suyun içerisine bastırdı. Azumi bu sefer hayatını kaybetti ama Yuki'nin yaptıkları burada da bitmedi. Uzun süre düşündükten sonra Azumi'nin bedenini ortadan tamamen kaldırmaya karar verdi. Bir testere ve büyük bir kesici alet kullanarak Azumi'yi parçalara ayırdı. Bedenin bazı kısımlarını plastik torbalara koydu ve kendi odasında farklı farklı noktalara sakladı. Bazı kısımları ise, ki bu genital ve göğüs bölgesi genel olarak, kesip evdeki atık öğütücüsünden geçirdi. Ve gerçekten bedeni sakladığından emin olduktan sonra da rahat bir şekilde evde yaşamaya devam etti. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyordu. Ailesi de geri döndü. Azumi'yi görmediklerinde açıkçası çok da şaşırmadılar. Çünkü Azumi daha bağımsız bir kızdı. Hatta daha öncesinde aile evinden ayrılıp tek başına yaşadığı olmuştu. Onun bu karakterini bildikleri için herhalde bir yerlere gitmiştir diye düşündüler ve Yuki de endişelenmemeleri için onlara zaten gerekli konuşmaları yaptı. Ama evde artan rahatsız edici koku bir süre sonra ailenin dikkatini çekti. Yuki odasına saklamış olduğu için bu kalıntıları çoğunlukla Yuki'nin odasından koku geliyordu. Ve bir gün aile üyeleri evde kokunun kaynağını araştırmaya çalışırken poşetler içerisindeki parçaları buldular. Aile hemen polise haber verdi ve polisler geldiği zaman Yuki kaçmadı, herhangi bir şekilde suçunu da reddetmedi. Oldukça sakin görünüyordu ve polislere hiçbir direnç göstermedi. Olayın gerçekleşme sebebinde Azumi ile sürekli sorunlar yaşadığını ve o günde bir tartışmanın bu olayların fitili olduğunu anlattı. Söylediğine göre kardeşi sürekli başarısızlığıyla dalga geçiyordu. Üniversite sınavlarını kazanamadın, bir iş bulamadın, çalışmıyorsun gibi onu aşağılıyordu. Kendi anlatımına göre hiçbir şeyi planlamamıştı. Her şey çok ani gelişti. Öfke, gözünün kararması, bir anlık delilik. Tüm bunların sebebi buydu. Ama soruşturma derinleştikçe Azumi'nin çevresinde olan kişiler bazı farklı söylemlerde bulunmaya başladılar. Azumi'nin arkadaşları Yuki'den haberdardı çünkü Azumi Yuki'den korkuyordu. Arkadaşlarına abisinin hareketlerinden gerçekten çok rahatsız olduğunu söylemişti. Bazılarına bunu işte çok sessiz, çok asosyal ve garip bir şekilde bakıyor. Gerçekten ondan korkuyorum diye anlatmıştı. Ve çok çok yakın olan bir iki arkadaşına da Yuki'nin kendisine şehvetle baktığını hissettiğini, bu yüzden ondan korktuğunu, ne yapacağının öngörülemez birisi olduğunu söylemişti. Yani Yuki'nin söyledikleri bir yana Azumi kendisini zaten onun yanında rahat ve güvende hissetmiyordu. Onunla aynı çatı altındayken sürekli bir tedirginlik hali vardı. Ve eğer arkadaşlarına anlatmış olduğu şeyler doğruysa, ki bunu birden fazla arkadaşı söylüyor, Azumi gerçekten korktuğu birisini kışkırtacak söylemlerde neden bulunsun? Üstelik Yuki'nin anlatımına göre tahta kılıçla ona vurmaya başladığında Azumi hala bunları söylemeye devam ediyordu. Hatta bazı kaynaklara göre ise Yuki'nin odasında Azumi'ye ait bir iç çamaşırı da bulundu. Yani tüm bunlar ortaya çıktığında olayın içerisinde daha böyle rahatsız edici bir motivasyon olabileceğini, bu konuyla ilgili polisler aslında herhangi bir şekilde böyle bir şey olmadığını söylemeye çalıştılar. Yani Yuki'nin Azumi'ye karşı bir ilgisi yoktu demeye çalıştılar ama uzman bir profesörse konuyu araştırıp şöyle bir söylemde bulundu. İddiasına göre Azumi ve Yuki'nin arasında çok az bir yaş farkı vardı. Yuki'nin yapamadığı her şeyi Azumi yapabiliyordu. Ailesine baş kaldırabiliyordu, kendi yolundan gidebiliyordu ve başarılıydı. Bunlar da Yuki'nin yavaş yavaş Azumi'ye karşı kötü anlamda, rahatsız edici anlamda bir saplantı gerçekleştirmesine sebep olmuş olabilir. Çünkü zaten bu profesörün de söylediğine göre Yuki'nin çok da sağlıklı bir bilinci yoktu. Ruh sağlığı iyi olmadığından bazı şeyleri kendi kafasında yanlış yorumladı ve Azumi'ye aşık olduğunu düşünmüş bile olabilir. Ve bedende özellikle genital bölgeyle göğüs kısmını öğütücüden geçirmesinin de cinsel bir motivasyonu olabileceği düşünülüyor. Bu profesör de aynı şeyi söylüyor. Buna karşılık Yuki'nin söylediği şey ise bedenin tanınmasını istemediği için, yani kız mı erkek mi anlaşılmasını istemediği için böyle bir şey yaptı. Ama buradan baktığınızda da çok saçma, çünkü beden parçalarını zaten evde kendi odasında saklıyordu. Kaybolan kişi onun kardeşiydi. Yani bu olayın Azumi ile ilişkilendirilmesi zaten kaçınılmazdı. Mahkeme süreci başladığında Yuki herhangi bir şekilde suçunu reddetmiyordu. Azumi'nin hayatına son verdiğini kabul ediyordu. Sadece onun anlattığı şeyler dediğim gibi anlık bir öfke sonucu gerçekleştiydi. Yuki'nin savunması ise aşırı derecede psikolojik stres altındayken bunu yaptığını ve bunun sorumluluğunu alamayacağını söylüyordu. Yani savunma tarafının iddiası buydu. Ve inanır mısınız bilmiyorum ama mahkeme de buna katıldı. iki bin sekiz yılında Yuki'ye sadece yedi yıllık bir hapis cezası verildi. Cezanın sebebi Azumi'nin hayatına son vermesiydi. Daha sonrasında yapmış olduğu ağırlaştırıcı sebepler psikolojik durumundan kaynaklı yok sayıldı. Bu sebeple de cezası düşük tutuldu. Ama tahmin edersiniz ki kamuoyu bu olayı duyduğunda ve bu cezayı duyduğunda gerçekten büyük bir tepki gösterdi. Yani birisi sebebi her ne olursa olsun kardeşini bu kadar vahşi bir şekilde hayattan koparıyorsa bunun cezası yedi yıl olmamalıydı. Karardan bir yıl sonra temyize başvuruldu ve yüksek mahkeme farklı bir karar verdi. Hazırsanız yüksek mahkemenin sonucunu aktarıyorum sizlere. Yüksek mahkemenin kararına göre Yuki gerçekten de Azumi'nin hayatına son vermekten suçluydu. Sonrasında yapmış olduğu şeyler ağırlaştırıcı unsur olarak kabul edilecekti. Psikolojik sorunlar yaşamış olabilirdi ama sorunları bu derece ağır bir suçu mazur göstermezdi. Dolayısıyla cezasında bir artışa gittiler ve Yuki'ye on iki yıllık hapis cezası verdiler. Yani ilk ceza zaten inanılmazdı ama temize gittiğini falan davayı araştırırken görünce dedim tamam, en azından birazcık toparlanacak gibi ve on iki yılı görünce çok şaşırdım. Bu kadar korkunç şeyler yaptıktan sonra on iki yıllık bir ceza alması bence çok garip. Yuki bu olayları gerçekleştirdiğinde yirmi yirmi bir yaşlarındaydı. Yani çok yüksek ihtimalle kendisi şu anda serbest. Doğrulanmış bir kayıt yok serbest olduğuna dair ama Asya ülkelerinde, Japonya'da, Güney Kore'de falan genellikle zaten suçlunun pek de bir bilgisi verilmiyor. Özellikle hapisten çıktıktan sonra bu tarz insanlar isimlerini vesaire değiştirip sıfırdan kendilerine bir başlangıç yapabiliyorlar ve bilgileri de korunuyor. Azumi'nin ailesinin bu konuda bir açıklaması var mı diye baktım ama ben maalesef ki herhangi bir şey bulamadım. Sadece babası aralarında bir gerilim olduğunu bildiğini ama böyle bir şeyin olduğunu asla düşünmediğini söyledi. Yani olayların buraya varabileceğini hiç düşünmemişti. Çünkü çocukları arasında hiçbir zaman fiziksel bir kavga yaşanmamıştı. Aralarında sadece ufak tefek sözlü atışmalar oluyordu. Bu yüzden durumun vehametini anlamadığı için önlem alamadıklarını söyledi. Evet, Azumi ile ilgili bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Sizce motivasyonu neydi? Gerçekten aşağılanma mıydı yoksa cinsel bir motivasyonu mu vardı? Ben açıkçası her ikisinin karışımı olduğunu düşünüyorum. Yorumlarda bu konuları konuşabiliriz. Bugünlük benim anlatacağım her şey bu kadar. Videodan ayrılmadan önce lütfen hype puanlarınızı benimle paylaşmayı ve videoya like bırakmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.